Merhaba, ben Doktor Ayşegül Çoruhlu. Bugün size adını bildiğimiz ama önemini unuttuğumuz vitamin E'den bahsetmek istiyorum. Vitamin E nedir? Biyokimyasal olarak vücutta ne iş yapar? Hangi yiyeceklerde bulunur ve ne işimize yarar? Kimlerin kullanması gerekir? Onu kısaca özetleyelim. Şimdi önce E harfinden şunu hatırlayacağız. ADEK diye bir kısaltma vardı değil mi? ADEK neydi o? A, D, E ve K vitamini. Biz bunu ADEK diye okuyorduk. Bunların ortak özelliği neydi? Bunlar yağda eriyen vitaminlerdi. Yani bazı vitaminler yağda erirlerken bazıları suda erir. Suda eriyenler hangisiydi? B grubu vitaminler, C grubu vitaminler, bunlar suda eriyordu. Şimdi yağla su arasındaki farktan bahsedince E vitamini olan besinlerin zaten bir miktar yağlı olmaları gerektiğini hatırlayabiliriz. Çünkü E vitamini hem yağda emiliyor hem de kendisi de bir tür yağlı vitamin, öyle söyleyeyim. Tamam. Şimdi E vitamini hakkında ilk hatırladığımız şey yağda eriyen vitamindir. Peki normal E vitamini ne yapar? Yani temel olarak bizim vitamin E'ye ihtiyacımız en çok nerede olur? O zaman biz şuna döneceğiz. Bir izninizle hücre çizelim. Şimdi bu X bir hücremiz olabilir. Mesela biz bunu kırmızıyla çizerek aslında kanımızdaki eritrositler olarak belirleyelim. Eritrositler neydi? Kıpkırmızı değil mi? Hatta onların normalde şekilleri de hafif şöyle para gibi deriz biz buna. Burası kıpkırmızı. Bunlar eritrositlerimiz. Eritrosit neydi? Kanın içerisindeki al yuvarlar dediğimiz bizim şey taşıyan hücrelerimiz. Oksijen taşıyan hücrelerimiz. Peki. Şimdi tekrardan şuradan devam edelim. Eritrositlerimizin içlerinde hemoglobin var. Hani hemoglobin, hematokrit, kan sayımında bakıyoruz ya, onlar var. Fakat bu eritrositler herhangi bir hücre gibi, bütün hücreler öyle, etraflarında bir zar bulunduruyorlar. Eritrositin dışında eritrositi koruyan hücre zarı var. Eritrosit hücre zarı var. Ve eritrosit hücre zarı çok kolay hasarlanabilir, fragildir. Damarlardan geçerken işte küçük damarlara rastladığı zaman veya kalp kapağı takılmışsa size vesaire kolay hırpalanabilir eritrositler. Dolayısıyla eritrositlerin kolay hırpalanmasından bahsedeceğimiz konularda aklımıza vitamin E'yi getirmemiz lazım.
Ne olabilir mesela? Dediğim gibi kalp kapağı değiştirilmiş olanlar olabilir. Stent takmış olanlar olabilir. Ama eritrositler aynı zamanda kan sayımı, kan, anemi ile ilgili olduğu için hani anemi olan durumlarda da eritrositlerimizin zaten sayıları az veya içleri boş olduğuna göre onları korumayı aklımıza getirmeliyiz. Ne dedik? Eritrositlerin etrafında bir zar var. Eritrositler oksijen taşıyan küçük hücreciklerimiz ve bunların zarları çok hassas. Bir takım sebeplerden günlük hayatta en çok kansızlıkta onları korumak lazım. Ama onun dışında kalp kapağı operasyonu, stent vesaire veya damar darlığı gibi konular varsa da eritrositler o dolaşımda kolay parçalanabilirler. Parçalanmış eritrositler dalağa gider, işte yerine yenisi gelir falan. Ama bizim amacımız bir eritrositten 120 gün boyunca yararlanmaktır. Yani onların aslında ömürleri 120 gündür. Yani bir eritrosit 3 ay boyunca aslında bizim için vücut içerisinde oksijen taşıyacaktır. Bunu yapamamasındaki temel sebeplerden biri bu zarının hasarlanmasıdır. Bu zarlarında eğer bir hasarlanma olursa o eritrosit artık parçalanacağı veya zarları çok sertleşeceği için işini yapamayacağından artık o devreden çıkarılmak zorundadır. Şimdi bu bizim eritrosit zarında olan olayımızın adına biz burası bir kere yağdan oluşan bir zar. Yani bütün hücre zarları yağlıdır. Tamam mı? Not. Hücre zarları genelde yağlıdır. Okey. Bu bir. Demek ki yağ olan yer olan hücre zarına zaten yağda eriyen vitaminler olan E vitamini dahil olmak üzere daha kolay penetre edebilir. Yani biz E vitaminini hücre zarına daha kolay hedef olarak gönderebiliriz. Besinlerle veya takviye olarak aldığımız zaman. Hücre zarları yağlıdır dedik. Zarları korumamız gerekiyor dedik. Hasarlanırlarsa ve bu yağlar bozulursa, bu zarlar, bu membranlar bozulursa bizim eritrositlerimizin ömrü kısalır, oksijen taşımamız azalır. Anemimiz varsa da durumumuz daha da kötü olur dedik. Şimdi bütün bu hikayede vitamin E'yi alıyoruz, zarları alıyoruz. Zardaki yağların bozulması ne demek onu alıyoruz ve buraya diyoruz ki bu zarların yağlarının bozulmasının adı lipid. Lipid ne demekti? Yağ peroksidasyonu. Yani aslında zarların paslanması, serbest radikal hasarına uğraması. Demek ki eritrosit buradaki örneğimiz ama herhangi X bir hücrede olsa, bu cilt hücresi de olsa, karaciğer hücresi de olsa, beyin hücresi de olsa her hücrenin dışında yağlı bir zar var.
O yağlı zar eğer lipid yani yağları perokside olursa, oksitlenirse oradaki yağlar, o hücrenin fonksiyonu azalır. Lipid peroksidasyonu dediğimiz şey budur. İncecik o zarları geçirgen, esnek, kolay hareket eder. İşte mesela buraya oksijenin girmesi lazım değil mi? Oksijeni de taşıyor bu hücreler. Oradan kolay içeriye oksijenin difüz etmesi lazım. Sertleşirse, oksitlenirse, lipid peroksidasyonuna uğrarsa kolay oksijen içeriye geçmez. Şimdi bütün bu hikayede işte vitamin E'nin yaptığı şey budur. Vitamin E'nin temelde yaptığı lipid peroksidasyonunu engellemektir. Demek ki vitamin E'den bahsettiğimiz zaman vitamin E herhangi bir hücrenin zarlarındaki hücre zarı yağlarını, lipidlerini başka sebeplerden o hücre oksitliyorsa, kötü yaşam şekilleri, kötü beslenme vesaire ve hücre ömrü kısa kalıyorsa o zaman biz onun ömrünü daha da uzatabilmek için lipid peroksidasyonu, zarları koruyabilmek için vitamin E'yi aklımıza getirmeliyiz. Bu başlangıçta neden eritrositlerden girdim? Çünkü günlük hayatımızda bu bizim işimize daha çok yarayacak diye. Birçoğumuz demir eksikliğinden anemiyiz, işte başka sebeplerden olabilir vesaire. Eğer kanda bir anemiden, hani anemim var, işte demirim, memirim, bunlar başka konular. Bunlarla ilgili ayrıca konuşuruz. Ama oksijeni taşıyan bu kırmızı hücreleri daha uzun süre hayatta tutmak, onların kolay devreden çıkmamaları, bu 120 gün boyunca kalıp bizim için oksijen taşımalarını istiyorsak, onların zarlarının kolay oksitlenebilir olmasını, lipid peroksidasyonunu engellemek için bana göre eğer bir kansızlık, bir yorgunluk, bir anemi, bir eritrosit düşüklüğü, bir hemoglobin düşüklüğü var ise vitamin D'nin de devreye yardımcı olarak sokulması gerekir. Vitamin E'nin pardon. Vitamin E'nin nelerde olduğunu zaten bir Google'la bulabilirsiniz. İşte avokado örneğinde olduğu gibi tohumlar, kuru yemişler vesaire. Pek çok besin içerisinde vitamin E var. Mesela ne denir? Kabak çekirdeğinde var, ayçiçeğinde var falan. Yani yağlı tohumların hepsinde zaten yağ olduğu için yağda eriyen vitaminler dediğimiz bir sürüsü zaten onun içerisinde var. Hani burada gerçekten avokado temel örnek, zeytinyağında da var. Ayçiçeğinin, kabak çekirdeğinin kendisinde de var. Okey, vitamin E'yi biz şuraya bağladık. Günlük hayatta aklımıza gelmiyor. Almakla ilgili konuşmuyoruz. Ama mesela glikoz 6 fosfat dehidrogenaz eksikliği olan hastalar olabilir. Sizin yoksa bunun ne demek olduğunu bilmeyebilirsiniz ama sahip olanlar bilir. Favizm de denebiliyor.
O hastalar mesela kısa eritrosit ömrüne sahiptir. Onların eritrositini korumak için. Kronik anemisi olanlar her ne sebepten olursa olsun gene eritrosit ömrünü korumak için. Damarlarında mikroplaklar, dolaşım bozukluğu olanlar o damarlardaki plaklara çarptıkça eritrositlerin kolay haraplanacağını ya da esnek olmayıp küçük damar aracıklarına gidemeyeceğini varsayacağımız için, yani öyle olacağı için vitamin E akla gelebilir. Yine lipid peroksidasyon dediğimize göre bütün yaşlanmayla süren beyin dahil, cilt dahil herhangi bir hızlandırılmış yaşlanma sürecini de yavaşlatmak için dönem dönem hücre zarlarını korumak adına vitamin E'den yararlanabiliriz. Hücre zarlarındaki lipid peroksidasyonu azaltması özelliğinden faydalanabiliriz. Bunun dışında da hücre zarlarındaki o oksitlenmeyi değil ama oranın daha iyi çalışmasını, daha esnek olmasını sağlayan başka vitaminler de var. Bir sonraki videoda da size ondan bahsedeceğim. İzler paylaşırsanız ve abone olursanız çok sevinirim.